Geldiniz. Evet arkadaşlar, sonunda tamamen geçirdim. İlla ki küçük bir ak vardır ama tamamen pürüzsüzleşti. Yani dokunduğumda hiçbir şekilde kalmadı bir şey. Ne yaptım? Ee, Betrovin e, saç losyonunu yaptım. Betrovin saç losyonu yaptım. Ee, ha, ondan önce şey parmak uçlarıma ağdayı alıp e, kabukları hızlıca çektim. Hızlı hızlı. Üstüne e, o günün akşamına saç losyonu yaptım Betrovin. E, ve üstüne de Silverdin yaptım. Ve tamamen, hatta oradaki kabuk da iyileşmiş tamamen Silverdin'le. Böyle biliyorsunuz yani çok çok kabukluydu. Bu arada e, neydi? Guaşa taşını gördüm. E, Kendal e, neydi o bilmem ne Kendal, ben bilmiyorum yabancılarım. <laughs> Ünlü olsa da. Aa, ve şey ruj ne guaşa taşı yapıyor. E, grisini bulmaya çalışıyorum şimdi. Açıkçası yüzüme yapar mıyım bilmiyorum. Hani gerçekten etki ediyor ama göz kapağıma ve kaşıma kesinlikle yapacağım. Hani kaşımı nasıl e, şey yaparım, geririm diye düşünüyordum filan. Bunu kesinlikle yapacağım. Öyle bay bay.